C H P Antalya İl Başkan Adayı Avukat Buğra Özçelik seçim çalışmaları kapsamında C H P Korkuteli İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etti. İlçe binasında C H P Korkuteli İlçe Başkanı Mutlu Kardıçlı, ilçe yönetimi, Kadın Kolları Başkanı ve bazı meclis üyeleri tarafından karşılanan Özçelik, il başkanlığına neden aday olduğunu anlattı. Kısa bir konuşma yapan C H P Korkuteli İlçe Başkanı Mutlu Kardıçlı, partinin büyük bir makam ve sorumluluk olduğunu vurguladı. Kardıçlı, C H P, ülkemizin temellerini atan bir partidir. Bu yolda görev alan herkes büyük bir sorumluluk taşır diyerek Avukat Buğra Özçelik'i il başkanlığı adaylığı için tebrik etti ve başarı dileklerini iletti. Parti içinde daha önce birçok görevde bulunduğunu belirten Avukat Buğra Özçelik, C H P, sadece bir siyasi parti değil, bu ülkenin demokrasi mücadelesinin simgesidir. Biz gücümüzü halktan, örgütümüzden ve inancımızdan alıyoruz, ifadelerini kullandı. Ziyaretin sonunda Özçelik, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından kaleme alınan Millete Emanet adlı kitabı C H P Korkuteli İlçe Başkanı Mutlu Kardıçlı'ya hediye etti.
Ee, malum partimizin yaklaşan il kongresi var. Buğra kardeşimiz de aday. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi çok yüksek bir mevki makam. Böyle makamlara aday olabilmek, cesareti gösterebilmek gerçekten e, tebrik edilecek bir şey. Ben kardeşimizler huzurunda tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrardan hoş geldiniz. Ülkemizin içinden geçtiği bu zor dönemlerde e, biz e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak yılmadan, yıkılmadan memleketimizi, vatanımızı savunmaya devam edeceğiz. Ben sözü çok uzatmayayım. Başkan adayımız kendisini ifade etsin. Başkanım tekrardan hoş geldiniz. Söylemek istediğiniz varsa oturarak da konuşabilirsiniz. Ayakta konuşun, nasıl isterseniz.
Biraz ayakta, biraz oturarak kendi evimizdeyiz.
Burası, burası bizim evimiz, rahat olursunuz. Hiç sıkıntı yok.
Aynen öyle. Baba ocağımızdayız, evimizdeyiz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Korkuteli'nde de ikili bir yarış oldu. E, bu süreçte de taraflar birbirleriyle tekrar sarılarak, tekrar mücadele ederek Korkuteli'nin coğrafyasını tekrar ayağa kaldırmak için kaldıkları yerden devam edeceklerine eminim. Bu barış ortamı, bu huzur ortamı ancak bizi iktidara götürecek şey budur zaten. En ince nüans budur. Kıymetli başkanlarım, kıymetli eski ilçe başkanlarım, kadın kollarım, gençlik kollarım. Uzun süredir bu partinin içerisindeyim. Uzun süredir bu partide emek vermek için koşturmaya devam ediyorum. bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum. Yaklaşık otuz beş yaşındayım. Antalya Gazipaşa'da doğdum. İlk eğitim hayatıma orada başladım. İlkokulu, ortaokulu, liseyi orada tamamladım.
Tabii gençlik kollarına girmem de coğrafyamda Gazipaşa Gençlik Kolları'nda zamanın Gençlik Kolu Başkanı Hüseyin Durusoy ile beraber oldu. Haliyle seçimlere çok uzun süredir giriyoruz. Kimi zaman aday oluyoruz, kimi zaman taraf oluyoruz, kimi zaman sadece oy veren üye oluyoruz, kimi zaman delege oluyoruz. Partinin on dört yaşından beri bir neferi olarak bu süreçlerin içerisinde yoğrulmuş, bu süreçlerin içerisinde büyümüş bir kardeşiniz. Yaşım hala genç ve bu gençliğimi de hiçbir zaman yitirmek istemiyorum. Gençliğimi yitirdiğimi hissettiğim anda, yaşı her ne kadar büyük olursa olsun, içindeki o umudu, o yüreği, o devamlılığı, o küsmemeyi, barışmayı, tekrar tekrar sıfırdan başlayabilmeyi, seçimler ne olursa olsun partinin bayrağının altından asla gitmemeyi, partinin bayrağını daha yukarıya taşıma iradesini ben bu partinin özlerinde gördüm. Sizler de gördüm.